Keşke kürsüye din anlatmaya çıkan hoca efendiler, minbere hutbe okumaya çıkan hoca efendiler bu gerçeği bir anlamış olsalardı. Kapatıyorlar Kur'an'ı, sanki Allah'tan daha güzel din anlatacaklarmış gibi kapatıyorlar Kur'an'ı. Sanki Peygamber Efendimiz'den daha güzel din anlatacaklarmış gibi kapatıyorlar sünneti. Ankara'dan gelen hapları yutturmak üzere Ankara'dan bir kısım ambalajlı haplar gelir. Cemaat kabuz olmuşsa kabuz hapı, ishal olmuşsa ishal hapı, özel ambalajlı haplar gelir. O hapları cemaate yutturmak üzere hutbe okursa bir imam ya da kürsüye çıkan bir vaaz efendi, bilelim ki orada Allah susturulmuş, peygamberin sesi kısılmış, onun yerine birilerinin yasaları, birilerinin talimatları, birilerinin arzuları yükselmiş demektir, yükseltilmiş demektir. İşte bu gerçeği anlatırken sevgili Peygamberimiz buyururlar ki, وَارْتَفَعَتِل mes وَارْتَفَعَتِل أَصْوَاتُ fil mesacid. Mescitlerde sesler yükseldiği zaman Allah'ın belasını bekleyin. Bakın hadise. Mescitlerde sesler yükseldiği zaman Allah'ın belasını bekleyin. Ne demek o? Mescitlerde insanlar bağırmaya çağırmaya başladığı zaman mı? Hayır. Mescitlerde Allah susturulmuş, Kur'an kapatılmış, peygamberin sesi kısılmış, birilerinin sesi onların sesinin fevkinde yükseltilmeye başlamışsa, işte bu mescitlerde seslerin yükseltilmesi anlamına geliyor ki, bu bir topluma Allah'ın belasının inmesinin sebebiymiş. Öyleyse topluma din anlatanlar dini Allah'a anlattırsınlar. Topluma din anlatanlar dini peygamberin hadislerine anlattırsınlar. Çünkü Allah dini benden daha güzel anlatır. Peygamber Efendimiz dini benden daha güzel anlatır. Keşke bugüne kadar din anlatanlar dini Allah'a anlattırsalardı şu anda benim yaptığım gibi, ya da dini peygambere anlattırsalardı hadislerle din anlatan bir müminin yaptığı gibi, inanın toplumda bu kadar farklı görüşler olmayacaktı. Bu kadar ihtilaflar alıp başını yürümeyecekti. Ama ben bence anlattım, ötekisi kendince anlattı, berikisi kendince anlattı ve anlatan sayısınca da toplumda ayrı görüşler, ihtilaflar, farklı görüşler işte aldı başını gidiyor.